İsmail.
Devam et.
Ha.
Abi burası hepimize yetmez ki ya. Ben
He?
Ben oraya gidiyorum.
karşıya gidiyorum.
Sola değil mi? Yani oraya kimse inmedi herhalde. Anam oraya iki takım indi, toplam üç takım herhalde.
Çarptım düştüm ya.
Ace var burada.
Gördüm birini. Ben böyle DMR'ım var ya.
DMR'a giydiriyorsam ben oyuna giydiriyorum arkadaş.
Daha halen de kask yok bak.
Çanta lazım. Kask birer yer.
Ok. Nerede gördüm lan ben o George'u? Bir yerde şarjör gördüm ben ya.
6. turdan sonra çantaya attım.
4x var burada. Kurultay. Yoksa. Beril var burada. Beri var beri.
Ha nerede?
Sağda hemen şurada.
Aha. Var ya.
Bro ben şimdi neye dikkatimi çekti biliyor musun?
Bir içim su oldu. Ne abi?
Dikey de verebilirim.
Bir mekan bir yerden bir kız geçer ya, karı var burada karı derler, herkes hani nerede der ya.
Kullanıyorsun.
Şu anda beri var deyince aynı o şekle döndün ha.
<laughs>
Beri var dedi adam hani nerede?
Abi ben öyleyim ya. Beril dedi mi? Ben de akan sular duruyor. Fazla oynayamasak da. Yapıştırıveririz ama.
C inen oldu C'lere.
Ne yapayım, biliyorum onu.
Hüseyin abi.
Buyur kral. Bana attı galiba.
Hadi be. Ulan nasıl çıkıyordum buraya ben ya?
Şöyle at, yap. Böyle biraz geri çekil.
Çanta niye gerek yok.
Gel gel boş ver. Sen git bir kutunun üstüne çık abi. Gelecek onlar.
Yakından atıyor gibi ama.
Gelecek onlar. Geliyor abi. Hüseyin abi geliyor, git buraya. Arkana git, arkaya git. İşarete git.
Ses yapayım.
Nerede? Bir işaret atsanıza.
Abi geliyor geliyor, buradalar. Ulan şimdi anasını lacivert.
Gördüm çatıda.
Laciverte boyayacağım.
Çatıda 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 çatıda.
Burada la, burada burada geldi. Hüseyin abi gözükme.
Ses yapıyorum dışarıda.
İkisi de çatıda.
Hadi lan. Sabit dur la.
Yakın ya.
Geldi geldi Hüseyin abi içeride.
Çıktım sonra.
Ben ses vermeseydim be. Şurada.
Tamam abi. Geldi. Abi yardım. Beyler.
Kanka ben yukarı çatıdakileri darlıyorum.
Açıktan geliyorum abi.
Bir tane vurdum çatıdakine.
Şimdi düştü.
Hüseyin abi burada.
Markında mı?
Burada burada. Hüseyin abi geldi. Dur elleme.
Tamam, asist geldi.
Bir tane daha geliyor.
Koydum. Bitirmeyi oynayacak. Geliyorum az daha sabret.
Çok çok vurdum abi. Gel tut abi. Hüseyin abi. Hüseyin abi gel.
Bomba yer mi?
Yaklaştım.
Gel abi. Abi tamam bitti abi.
Bomba yer mi?
İki asist geldi.
Tamam. Rast klanı bitti abi.
Ben koruyorum.
Adam kendini de kör etti galiba.
Aynen abi duvara vurdurdu. <laughs> Gördün.
<laughs>
Abi, abi. 6x varmış. Bir tane var lan bunun 6x.
Bu iki tanesini sen indirdin galiba değil mi Hüseyin abi?
Oğlum hala aç. Uzaktan vurdu.
İki tanesini yedin çünkü ben gördüm ya.
İki takım var değil mi burada ama?
Ali abi de birini yedi. Gördüm.
Yok ben vurdum, hasar verdim onlara da şey düşmedi.
Hı.
Karla. İki asist geldi bana işte.
Adam nasıl çaktı be? Reisle.
Reis öyle abi yakından.
İkisi burada düştü. Diğer ikisi nerede düştü?
Dürbün var bunlarda.
Var var.
6x falan.
6 var. Bunda da 6 var. 8 vardı. 6'ya şey. 8 aldım ben. Namlu ucu göremedim.
Namlucu öbürkünlerde var abi.
Öbürküler nerede?
İçeride.
Nerede mi?
Alev gizleyici vardı. Bir tane aldım ben.
Namlu. Neye bakıyorum? Uzun. Kaynatıcı. Nerede?
Abi adamlara çıkan loot'u gördünüz mü?
Şey çıkar.
Ha burada var namlucu. Dur aldım üzerime.
Buldum bir tane şimdi. Gelen. Gelen. Arkadaşlar soruyoruz. Balon mu şey mi? Balon olursa daha iyi olur o.
Balon bulamadım abi.
Balon bulursak daha iyi olur herhalde gibime geliyor.
Ulan onu arıyorum abi.
Çık.
Heh.
Orta çatıya baktık mı?
Abi şuraya bakmadık bak.
Ben hiç girmedim abi.
Şurada bir balonu var mı bakalım.
Yani
Boş ver ya gideriz. Soldaki köprüden gideriz.
Abi geçirirler mi bilmiyorum ki.
Soldaki köprü boştur ya.
geçireceklerine eminim. <laughs>
Hı.
Allah Allah. Allah Allah abi. Lan ne adamsın lan abi.
Aa, dragon var burada.
Hadi Virgo hadi bırak şimdi onu bunu.
Geliyorum geliyorum. Son adam mıyım ben?
Ulan
Bandajım yokmuş ha.
Bende var, sallayabilirim.
Ben bagaj atarsın.
attım abi biraz.
Oo tamam ya.
Bana
Bandaj tamam.
beri verdi.
Hadi la.
Geldim lan, geldim geldim. Tamam.
Ha kask bir yani.
<laughs> Abi benim de kas bire.
Bandaj isteyen var mıydı?
Uf abi.
Tamam ben hallettim.
14 tane.
Abi bas abi bas. Hiç durma.
Basacağım basacağım.
Bu niye alanı bir anda küçülttü ya abi?
Tamam. Biz seviştik bir tane ya. Abi yolda iki motor bulursak. Ulan uçağın rotasını çizmedik değil mi bir de? Allah kahretsin.
Şu.
Neyin? Uçağın rotası gözüküyor ya abi.
Ha şimdi yeşil geldi. Ben de daha demin gelmedi.
Şurada burada bir eve mi gireceksin? Ne yapacaksın abi? Gide gide.
Bak
Tutan varsa artık köprüyü.
Ya bu salak değildir herhalde. Şeye basıp bakması lazım sayfa.
Ya ya bas bas kimse yok.
Seviye 2 abi.
Ay canım.
Yo, direkt gidiyorum ya. Pochinki'den geçeyim.
Bizim araba gidiyor mu ya?
Gidiyor gidiyor.
Ha, scope'u açınca sanki gitmiyormuş gibi görünüyor da.
Jeep bu ya.
Abi şurada dursaydım petrolde. Bir kask mask bakardık.
Ne alacaktın? Ne lazım? Ha,
Kask bakardık abi
Toros
atayım benim
adam.
alan Toros.
Değişelim.
Bakarız bakarız.
Atayım
Pochinki'den geçeriz şimdi.
Pochinki'den geçme abi.
Geçmeyeyim.
Hadi şuradan şöyle sola dön.
Bak ben...
Oradan mı gitsin? Ruins'ten gitseydik.
Sol mu sağ mı?
Yo yo, aynen aynen abi.
Ruins'ten Ruins'ten gitseydik.
Abi buradan buradan.
Ruins'ten sola sola sola.
Sol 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 abi sol.
Tam sol yap ki.
Tamam.
Ruins'ten girelim.
Biraz zor olacak ama.
Ruins. Ruins'in orada hem iki lokma bir şey yer kurultay.
Vay arkadaş simülasyona bak ya. Yerim ben abi. <laughs>
Daralmaya ne kadar var? 1.22. Orası az daha zor daralır. İstiyorsanız orada bir loot tatlı. Grubus'un yok mu?
Var abi var. Basacağım da Allah izin verirse.
12 bandajım var. Yarı yarıya paylaşabilirim.
Alev gizleyici var şeyde arabada.
Ha, biri namlucu bıraktı bana. Lazım. Hüseyin de verdi.
Namlucu istiyorsan vereyim abi.
Yok aldım aldım işte onu bıraktı, ben de değiştirdim.
Hı, tamam.
Namlucunu koydum. Dragon var. Sende ne var?
Dragunov var ha.
İşte Dragon şeysiz olmuyor.
Neysiz?
Namlucu frensiz olmuyor ya.
Ha bende onun orijinal namlucu freni var abi. AR için olan değil de DMR için olan var.
Anladım. Abi kurban geliyor. Boynuzlar çıkmaya başladı. Boynuzlar.
<laughs> Ali abinin çok kötü ya boynuzları. <laughs> Siyahlaşmış ya.
Direkt belli ediyor. Ben iki kaskım diye direkt belli ediyor.
<laughs>
Ben de onu kullanıyordum. Sonra ben jeton düştüm.
Vallahi.
Aa bu ne? Ben bunu seçtim ya. Vallahi billahi. Benim daha güzeldi.
O bayağıdır öyle Ali.
<laughs>
Sen farkında değilsin.
Oyuna başladım. Yani 20 yıldan beri.
Aa,
Lan abi şunu ben değiştireyim, unutturmayın bana ya.
tamam.
<laughs> Ya bana malzeme vermeyin abi, ben yakaladığım şey yapıyorum.
Şu sağ taraftaki eve girseydik ya abi dursana. Bir kask iki bakak ya.
Bunlara girsek olmaz mı?
Abi oralara girmişlerdir ya.
Orası olmaz mı?
Kuru kaskını şeye koy. Bagaja koy kaskını.
Basam bey, kit basam kit.
Bandaj vereyim abi al.
Aynen ya.
Al bandaj verdim.
Dur dur. Canımızı bir dolduram ya.
Atıyorlar.
Gel buraya gel.
Yok yok abi yok oyna oyna şimdi bulurum ben gel.
Al lan atıyorum. Al ben bulurum.
Toma burada bak.
Bul.
Toma burada.
Koşuyoruz mu? İyi hadi.
Koşun abi ha, tamam bırakın arabayı artık.
Adam görürseniz kafasına sıkmayın.
Kask.
Kask lazım. <laughs>
Bacakları sıkı. Belki yelek de lazım olan vardır. Ulan nereden denk geldiyse 8x almışım.
Ha, şu kulübede vardır ya. Ben alayım.
Var var. Çıkar şimdi var.
Bu kulübede iki tane var abi.
Tamam.
Biri senin biri benim.
Yok be. Var var.
Arkadakini ellemeyin, o benim.
Dedi bize yok. Ay.
<laughs>
Kral alsam mı acaba ya? Ama normal namlu bir şey.
Lan!
Oo yakın.
Aha. Yakın geldi.
Abi ağaçta ağaçta.
Lan.
Gördüm.
Lan. Uf.
Oğlum ne yaptı lan o?
Şurada.
Destek.
Geldim abi.
Ettim ettim, o bakamayacak.
Market
Bir headshot.
açtım. Sol üstte.
Abi soldan oynayın.
Yanımda var ya.
Sol tepeye çıkıyor.
Ya.
Peşin. Düştüm düşeceğim. Abi bu nasıl vurma lan?
Destek. Lan gitme gitme gitme.
Öldüler abi.
Ben gerideyim. Çok gerideyim.
Asist geldi. Ha, bitti mi? Direkt tamam.
Bitti abi.
Bitti.
Eyvallah.
O adam ağacın arkasında HS attı lan. Buna bize kask lazım dedik. Adam geldi bizim kask götürdü.
Aleykümselam hocam.
Neyse.
Kanka, sen bana headshot atmışsındır kesin.
Oo Samet'e bak.
Ali.
Hoş geldin bacım.
İyi lan.
Bak Virgo'yu yine sırtlıyorum abi.
Buz var mı buz?
Hocam geliyor değil mi? Abi onlarda ne varsa vardır ya.
Yelek.
Kalk ulan sen de.
Yelek bakayım.
Oo seyfe bak abi.
Yok.
Güzel. Buradan artık yine çevirmem.
Aşağıda. Sağ taraftan. Hüseyin abi senin oradan.
Valla.
Hı hı.
Ha, orada
Yelek alacaktım ya.
O tarafa bir yere sıkıyorlardı.
iki kişi var. Ben şu adamı düşürdüm ama şunu da alayım.
Duydunuz.
Evet abi aşağı sıkıyorlardı onlar. Bak. Birisi burada düştü.
Paraşüt iniyor 15 tarafına.
Allah'ım. Of kaskı var ya süper.
Şu evleri...
Alalım alalım abi.
Gel abi.
Abi burada bak boostlar var. Alın bunları.
Şurası dolu abi bak.
Geliyorum abi.
Selam ya burası bak.
Tamam geliyorum oraya.
Bakalım mı abi şuradan?
Kask yelek var burada.
Allah. Selakını.
Senin orada da mı okunuyor lan?
Tabii ki de abi.
Aynı anda bizim burada da okunuyor.
Beyler araç geliyor. Çabuk burayı tutalım.
Geldim abi.
Nerede? Ne taraftan geliyor?
O 300 bu taraflardan geldi en son araba sesi.
Tamam.
Kontak kapattı. Bura.
Tamam.
Duydunuz. 330 tarafından geliyor.
Hı hı.
Oğlum 8 tane smoke nedir lan? Bunu olmayan atayım.
Bu evde kask kaynıyormuş lan.
Ulan ah be, yanlış yaptım.
Ne lazım?
Çatıya çıkacaktım.
330 tarafında vardı ses ona göre.
Aa buradalar, buradalar.
Sıkmasaydınız keşke ya.
Ağaçta.
Bana görüntü yok.
Bana da yok abi. Yakın mı abi, ne diyorsun? Oynayayım mı? Ali abi oynayıp geleyim mi?
Hayır hayır hayır. Hayır hayır, o uzak uzak.
Hı, tamam.
Biraz uzak. Sislediler, kaçıyorlar.
Çalıştırdılar arabayı.
Kaçıyorlar. Gidiyorlar, aşağı doğru gidiyorlar.
Abi şey Selahattin abi zaten burada. Ben Hüseyin abinin yanına kayıyorum.
Tamam.
Gel abi. Low'da kalıyorlar şu alttaki evdeler de gözükmüyor. Arkamızdan geldiğimiz yerden yemeyelim de.
Şimdi o tarafa geç. Oradan aşağıdan bir bakacağım.
Gel abi.
Safe bizde abi.
Geriye dön.
Yok. Ev işaret. Bu bölgeden bir yerden geliyor.
Yeşilde evler var ya. Orada var bir takım.
Aa burada.
Info almaya çalışıyorum.
Abi şurada duvarın dibinde.
Ve sola geçti ya, gördüm.
Öldü abi. Süpersin. Süpersin abi.
Nokta var.
Smoke'da var abi. Gördün değil mi abi şeyi? Kamuflajda 3 tane vurdum düşmedi. 3 de kesin ha kafası.
Aa adamlar burada alttalar.
Orada benim markımın tarafında bir yerlerde vardı.
Abi senin ne işin var hala abi orada? Gelsene bu tarafa.
Ben info almaya geldim ya.
Boş ver kral gel. Var mı 556?
Var.
Var.
Bende yok abi.
Ha, birini yedik en azından.
Aynen abi. Umarım çipi mipi yoktur. Şey telsizi yoktur. <laughs>
Bak markın tarafında var.
Ali abi gelsene bir. Hüseyin abi, Hüseyin abi. Şuraya gelsene Hüseyin abi. Hüseyin abi şuraya.
Bak markımda var bir tane.
Şuraya. H'ye bas abi. Geri git geri. Geri. Heh bas abi H'ye. Bas abi. Hadi ben yakalayamadım abi. Neyse.
Tutmadı mı? Şuradan çıksana. Buradan çıkarsın işte.
Tamam tamam buradan çıkayım buradan.
Aynen. Şuradan hak var.
Ne?
Vurursun Dragonov'dan.
Nerede? Görünmüyor abi.
Alayım mı solu?
Alan dışıydı ya. Tüh. Alanı şeyi kaybettim.
Görüşüm kaybettim.
Var mı? Orada bir tane nak vardı ya.
Yok. Ölmüştür abi ya. Oyun alanda öldü diyor baksana.
Kaldı 6 kişi.
Abi yürü yürü yürü. Yürü yürü oynayın oynayın. İki kişi kaldı abi.
Turuncuya dikkat. Ama
Şey altı kişi var. Hı.
Nasıl iki lan?
Pardon pardon. Abi bu.
turuncu da var dediydi galiba.
Benim gösterdiğim markımda vardı.
Aa, şurada adam. Çabuk bakalım. Dragon'a baksın buradan.
Tamam abi ben halledeyim.
Gel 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 çabuk çabuk çabuk.
Gördün mü?
Biri kamuflajda haberiniz.
Benim markam benim markam.
Ah be abi adam.
Bildiğim markım.
Biri de onun arkasındaki ağaçtaydı.
Benim şu taşa geçmem lazım abi.
Bunlar yakaladı grubunu. Solda biri yatırdı verdi.
Nerede abi?
Mavinin o tarafta yatırdı.
Abi nerede abi?
Tamam, mavinin orada yatırdı biri.
Dibine.
Ben hangisini yakaladım?
Bir tanesi şurada aşağıda.
Mavi değil mi abi? Mavi arkadan al.
Ağacın altına yatmış. Gel gel gel. Gel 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 tek başına. Ha o ağacın altına. Tek başına bir bomba yok mu ya oraya?
Heh.
Attım.
Ali abi kaldır Ali abi.
Bitti mi?
Ali abi kaldır.
Geliyor gel.
Ben aşağıdaki adama bakacağım. Oraya doğru geliyor.
Hızlı kaldım. Sen ağaca git şey yap. Cover'ını al. Bir. 1-1 mi? Şu anda evet 1-1.
Geliyorlar taştalar.
Kaçtı?
Bir tanesi çıkacak oradan.
Burada.
Son, en son yeşilde gördüydüm ben bir tane beyazlı. Ay, burada burada geliyor.
Abi dur ellemeyin be. Gözünü seveyim ona bir oyun oynayayım diyecektim.
Tamam, tamam.
Ay.
<laughs>
Okşadı. Okşadı.
Bir mermi attım ha. Geldi direkt.
Helal. Ellerinize sağlık.
O headshot.